Emirdağ köyleri. Şiir Hakiki Kabakçı, seslendiren Emirdağ köyleri ahalisi.
Çiftlik köyünün yeşili boyasa da gözümü.
Otun sapına, samanına, sarısına da kurban.
Hani nerede şimdi karacalar üzümü?
Üzüme konan eşek arısına da kurban.
Evladı Fatihan'dır Macir Yarıkkayalı.
Pınarbaşı'na komşu şirin bir köy Daydalı.
Yeniköy'ün geçimi tüm pancara dayalı, pancarın yağmurlama borusuna da kurban.
Çatallı deyip geçme, Çatallı köy filmi var.
Her evde bir tahsilli su vermezin ilmi var.
Dereköy deresinde sanki akan sel mi var?
Kurudere köyünün kurusuna da kurban.
Hisarköy üstündedir Amorium mülkünün.
Çoğu köyde yaşamaz Dağarga'nın halkının.
Balcama kadar inen grup grup yılkının kırına, kulasına, doğrusuna da kurban.
Bildiğimiz Kolançam değişti başkonakla.
Manavuz unutulmaz güzeli koymakla.
Tuluk peyniri dersen güveç gelir akla, peynirin basıldığı derisine de kurban.
Soğuk kuyudan bağır,
ta Horan'dan duyulur.
Pirikli kasabası artık köyden sayılır.
Güneşsaray köyünde keçi oğlak yayılır.
Türkmenköy'ün davarı sürüsüne de kurban.
Ali Çomak köyünde bol bol kimyon yetişir.
Ağılcık çok yakında Emirdağ'a bitişir.
Batıktaki villalar birbiriyle itişir. Villaların beyazı grisine de kurban.
Vaysal köyüne adı Veysel Karani verir.
Asfalt geçen Kırkpınar nüfusu neden erir?
Hamza Hacılı
Pörnek yonca ile yeşerir.
Ümraniye'nin arpa darısına da kurban.
Karaağaç köyünden çok göç var yurt dışına.
Demirçili'nin keklik seken taşına.
Aşağı Piribey'in bir başından başına.
Yarımca köyümüzün yarısına da kurban.
Tır tekeri gibidir Helan'daki kabaklar.
Her seçimde gömüye karşı duran tabaklar.
Kuruca köyündeki kuru bozkır topraklar.
Çaykışla'nın ormanı korusuna da kurban.
Yeşil averen derler ama pek yeşil değil.
Ağaçların içinde park gibidir yüreğil.
Kepicilerin köyü dense Ekizce'yi bil. Kepicinin eşeği kırısına da kurban.
Bağlıca adı gibi her yeri bağ bahçedir.
Gömü'ye kimi köy der, kimisi der ilçedir.
Davulga'nın şivesi ne güzel bir lehçedir. Sen beni biliyin mi sorusuna da kurban.
Tezliler siyasetle ilgilenir tüm köyce.
Beyköy'den ayrılmaymış diyorlar Ali Beyce.
Yazmadığım köyleri ben pek bilmiyorum iyice. Kabakçı der köylerin gerisine de kurban.